Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerim dizisinde Doruk'un Doruk karakterinin ölmesinden sonra olaylar durulmuyor diyebiliriz arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanda da anladığımız kadarıyla önümüzdeki bölümlerde bizleri büyük bir olaylar bekliyor. Ömer kavgaya karışıyor arkadaşlar. Ömer'in yaptığı kavgada tam Ömer bıçaklanacakken Orhan resmen kendini Ömer'e feda ederek kendini yaralıyor arkadaşlar. Yaralanarak hastaneye kaldırılan Orhan'ın sağlık durumunu tabii ki de ölmeyecek arkadaşlar. İyi durumda. Bu olayın sebebine gelecek olursak arkadaşlar, büyük bir ihtimalle diziye Orhan'ın annesi dahil oluyor. Hastaneye apar topar gelen Orhan'ın annesi ise Kardeşlerim dizisine dahil olacak. Orhan'ın annesini oynayacak oyuncu için ise görüşmeler devam ediyor. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan birisi ise Asiye ile Sarp arasında bir aşk yaşanır mı? Hayır arkadaşlar, böyle bir şey olacağını ben düşünmüyorum. Dizimizde önümüzdeki sezonda üniversite hayatını konu alınırsa Asiye'ye o zaman bir partnerin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Ama Sarp ile ilgili herhangi bir ilişki olacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, yeni detaylar geldikçe biliyorsunuz buradan paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.